Arkadaşlar bugün ay tekrar yapalım. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün mobları kapıştırıyorum. Başlıyoruz. Ben bir arenayı yapıp geliyorum. Arenayı yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben arenayı yaptım. Goleme karşı şu anlık zombi yapacağım. Şuradan öncelikle normal zombi, sonrasında da buğulmuşu kullanacağız. Şimdilik golemi koyuyorum. İki tane goleme karşı bir sürü burada zombi. Birazdan kapıyı kapatacağım. Üf ya, eskiden eskiden ne kadar çok farklı özellik vardı. Şimdilik kapıyı açtım. Açtım. Tamam. İki goleme karşı yüz tane zombi. <coughs> Bence golemler alamayacak ya. Sıkıştırdılar. Bir tanesi öldü bile. Öldüler. Burada ne yazık ki zombiler. Evet, şimdilik bunları alalım. Bütün zombileri ben öldürdüm. Peki ya hem boğulmuş hem de zombiler. yüz tane zombiler zombiye karşı bu sefer üç golem. Tamam. dört olsun ya da sen bir git ya. üç, dört golem koyuyorum. bir, iki, üç, dört. Kapıyı açtım. Hadi öldürün. Ben bu sefer golemlere güveniyorum. Çünkü alamazlar. Hı? Nasıl ya? Ama dört tane. Bak hepsini öldürüyor. Golemler hepsini öldürüyor. Niye bana çürük et geliyor? At şunu ya. Tamam, golemler kazandı. Ben hemen şunları temiz. Level'ı bir üst seviyeye kaldırdık. Ve artık zombiler demir kılıçlı. Hadi, ben golemlere güvenmiyorum çünkü demir kılıçları var.
Çatlatıyorlar. Gene boğulmuşlar var da. Golemler mi kazanıyor? Aa, golemler kazandı. Tamam, ben bir şunları öldüreyim. Tek attım gene goleme. İyi, senin canın hiç gitmemiş. Ben seni Netherite kılıçla öldürmek istiyorum. Bir üst level'da Netherite kılıç vereceğim. Ay, elmas kılıç vereceğim. Ve son kritik vuruş. Tamam. Şimdilik ben bir Netherite kılıçlı zombileri hazırlayayım ve şu anda demir setleri oldu. beş tane demir goleme karşı hem elmas kılıçlı hem de demir zırhlı zombiler var. Bu arada altı oldu bu. Bir tanesini öldürmem gerekiyor. Tamam. Şimdilik kapıyı açıyorum. Ay. Açtım. Şu anda artık elmas kılıçlı zombiler saldırıyor. Elmas kılıç. Uy, zombiler. Çok hepsini em, köşeye sıkıştırdı bak. Demir setliler burada. Demir setliler çok güçlü şu anda. Onların ölmesi çok zor. Bak. Burada bir tane mızrakçı var. Burada bir tane mızrakçı var. Ve golemlerin hepsini öldürdüler. Uy, çok iyi. altı tane golem olacak bu sefer. altı tane golemi hemen koyuyorum. bir. Lan ay neden dönüyor? iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, altı tane koydum. Gene aynı zombileri koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik başlattım savaşı. Bence golemler alamayacak. Alamazsa da yedi tane golem koyacağım. Birkaç tane elmas zırhlı, elmas zırhlı zombi var. Onları bile öldürüyorlar. Ama büyük bir hasar aldılar. Zombilerin hepsini netherite yapacağım. Full. Full netherite yapmam gerekiyor. Uy. Al şunları al. Tamam, bir tane daha. Sizi ben bir şöylesine öldüreyim. Tek attım ona. Şimdi full netherite'lı zombiler.
Şimdilik ben bir kapıyı tekrardan yapıyorum. Full netherite'lı zombileri koyacağım. Şu anda daha çok zombi var arkadaşlar. Hop! Açtım şu anda arayı. Bence demir golemler kaybedecek. Kaybettiğinde zaten ben bir tane uy, netherite'lı zombiler alıyor. üç beş tane daha golem alalım. Burada da hala netherite'lı zombiler var. Bazıları almamış yalnız netherite'ı. Uy, bir tane daha demir golem öldür. Son demir golem. Bir dakika, ben bir iki tane daha koyayım çünkü bunlar çok hepsini öldürüyor. Netherite kılıçlı olduğu için. Netherite kılıçlı zombiler. Üç tane daha koydum şu anda. Çok büyük bir şey yaptım. Üç tane daha. Ne? Zombiler kazandı. E, kazanmasın bence. Demir golemler alsın. Bu sefer daha çok zombi koymuştum ama. O yüzden de olabilir. Ha, bu netherite'ları öldürdüler. Golemler. Şurasında ben bir her şeyi sıfırlayıp hemen buraya bir düzenledim geldim. Bu sefer full büyülü netherite zombilere karşı olacak. Evet arkadaşlar, şu anda e, bir sürü büyülü netherite ve normal netherite'lı zombilere karşı demir golemler olacak. Hop. Saldım zombilere. Bunlar normal zombiler. Burada büyülü netherite zombiler de var. Bunların kılıçları çok güçlü. Yak. Aa, arada bir tane var. Bak bu yakıyor. Bu yakan büyülü netherite zombi. Hepsini öldürdüler. O zaman bir beş tane daha koyalım. bir, iki, üç, dört, dört, beş. Tamam. beş tane daha var. Bunlar çok hızlı öldürüyor. Şurasında bir sürü daha çok koyalım da. Zombiler direktmen.
Büyülü netherite'lar güçlü olmuş bayağı. Şimdi bunlar son demir golemlerde de büyülü netherite'ların e, yumuşak düşüşü var botlarında. Ve golemler kaybetti. Ve bu videoda da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz.